Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, değerli ablalarım, değerli abilerim benim, değerli kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben koşturmaca içerisindeyim. İşe gidip geliyorum. Uzun süredir de video da atamadım. Video neden atamadım? Çocuklar çok hasta oldu. Öksürük, sürekli bir öksürük. Sırayla herkes öksürük gezdi. Ben de öksürük furyasına tutuldum. Ve benim öksürüğüm bir hafta sürdü. Çocuklarınki daha uzun sürdü. O şekilde çok şükür işte atlattık. Bende bir sıkıntı yok. Bendeki sadece alerjik bir reaksiyon. O yüzden bir sıkıntı yaşamadım ama hani öksürük beni rahatsız etti tabii ki de. Bayağı gece uykularımı böldü vesaire. Ve bu arada işte ne diyebilirim? Yani çok kötü şeyler yaşıyoruz. İşte Ankara'da yaşanan olayla alakalı. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bir de yani o konuda çok üzgünüm. Sürekli böyle televizyonlarda hep ne kadar hani kötüye gidebiliriz diye sürekli hep haberler, haberler, haberler. Onlardan da ben çok etkileniyorum, çok üzülüyorum ve etkilenmeyecek gibi, üzülmeyecek gibi değil. Söz konusu olan vatan, işte bir bebek çetesi çıkmıştı. Onları takip ediyordum. Şu ara işte hastalıklarla mücadele ediyoruz bir yandan. Bir yandan da işime devam ediyorum, işe gidip geliyorum. O yüzden de video çekemedim açıkçası. Şurada da bir leke var. Bir türlü o lekeyi de çıkaramadım. Asperox varsa Asperox sıkacağım. Bu normalde sihirli sıvı ama durulanmayan farklı bir şey. Şurası toz olmuştu, onu dedim sileyim. Bu da yine benim meşhur fiber bezlerimden bir tanesi. Bayağı dayanıklı çıktı bu da. Yani bir seneyi devirdi fiber bezimi. Yani bu şekilde çok kötü haberler duyuyoruz. Televizyonları takip ediyoruz. Dün internete kısıtlama gelmişti. Değil mi? Çok böyle üzücü haberler sürekli duyuyoruz. Üzülüyoruz. Hep beraber. Rabbim Askerlerimizi, yani bütün masum insanları kötülerden korusun. Halkımızı. Ne diyeceğimi şaşırdım yani. Bu konular üzerinde gerçekten de yorum yapamıyorum. Sadece üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Şehit yakınlarına Rabbim büyük sabırlar versin. Gerçekten söylenecek söz bulamıyorum. Ben ne yaptım? Ben videomu mutfaktan açayım dedim bir. Bir sizlere selam vereyim istedim, vermek istedim. Ben ne yaptım? Bizimkiler nerede? Eşim maça gitti. Ortanca oğlum boksta. Bokstan aslında o da babasının maçına gitti. Eşim benim kaleci olarak her hafta kalecilik yapıyor. Onun da boksu bitti şu anda. O da babasının maçına geçti. Okuldu, işte spordu. Biz işe gidip geliyoruz. Eşim işe gidip geliyor. Koşturmaca gidiyoruz. Ne yaptım mutfakta? Saat 10 oldu şu anda. Şu anda eşimin maçı başlayacak işte. Ben de yemek yaptım. Yine çaydanlığımı yaktım. Bir kere de aynı şeyi becerdik yani. Ne yaptım? Pırasa yemeğim var. Mercimek çorbası yaptım. Ve çubuk makarna yaptım. Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlar da versin. Akşamdan yemeklerimi yapmaya çalışıyorum. Ertesi günü yani yarını, şimdi cuma yarın biliyorsunuz. Siz tabii yarın izleyeceksiniz bu videoyu. Cuma günü işte çocuklar okuldan gelince yemeklerini, sıcak yemeklerini ısıtıp işte sıcak yine yiyecekler. Yani yemek olmuş olacak 3 çeşit. İşte her gün bu şekilde devir daim 2 çeşit yapabiliyorsam yapıyorum. Bazen bir çeşide düşüyor. Bazen aperatif ama çoğunlukla yemeklerimi yapıyorum ve bırakıyorum. Sabahları da kalkıyorum işte. Yine kahvaltı hazırlıyorum çocuklara. Onlar kahvaltısız çıkmayı sevmiyor. Çok şükür güzel alışkanlıklar bunlar sonuçta. O şekilde koşturmaca gidiyor. Ocağımda kirlenmiş bir şeyler döküldü az önce. Pırasanın suyu falan döküldü. Orayı da sileceğim. Birazdan sizinle oturma odasına geçelim isterseniz. Evet, masamızı buraya aldık. Burası bizim meşhur ders çalışma alanımız. Daha masa sandalye takımı alamadım. İnşallah 2 ay sonra onu da alırız. 2 ay, 3 ay şu anlık idare ediyoruz. Yani şu anda bir sıkıntımız yok çok şükür. Biraz kaymış. <laughs> Şimdi ders yaptılar. İşte Deniz geldiğinde yaptı biraz. Almina az önce yaptı. Karman çorman size bir göstereyim. Şu televizyonun da bir tozunu almak istiyorum. Çünkü burası da ya siyah olduğu için batıyor ne yazık ki. Şurada da Kuşumuz duruyor. Çok mutlu, çok şükür. <laughs> Kendi halinde. Şu anda uyuyor. Ötmüyor benim sesimi duyunca. Hayret, şaşırttı beni yani. Bir nebze de olsa şaşırdım. Evet, bu da diğer benim fiber bezi. Fiber mi diyorum? Ne diyorduk? Ay Allah'ım. Herhalde şey yaptım. Kafam döndü. Şurada Deniz'in telefonu dursun şu masada. Çantasına koyar. Çıkış kartı oluyor. Ne diyor ona? İzin değil de yemek saatlerinde çıkabiliyor. Böyle bir kart çıkarttırdı. Deniz'in forma olayı yok. Deniz serbest gidiyor. Formasız bir okul. Gayet ama memnunuz. Bir sıkıntımız yok çok şükür. Gerekli sıktım ama iyi mi yaptım onu da ben de çözemedim. Çamaşırlarımı topladım az önce bayağı. 2 makinelik yıkamıştım. Sabah asmıştım gitmeden. Saat 10'da gidiyorum ben. Saat 6.30'da işten çıkıyorum. Yani bu şekilde eve geliyorum işte. Yemek arası, salata vesaire, derslerde. İşte dizim varsa dizi seyrediyorum. Eğer sınav haftası zaten şimdi dizi olayını kaldırır sınav haftası olduğu için akşamları bol bol ders çalışırız artık. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bir yandan çamaşırlarımı katlayayım. Bayağı 2 makinelik çamaşır topladım az önce. Topluyorum. İşte az önce yemek olayımı hallettim. Yemekten sonra da şu çamaşırlarımı katlarım diye düşündüm. Dünden işte şey vardı. Fasulye ve pilav vardı. Onlar bittiler. Akşam yedik. Çok şey gibi yapmıyorum. Ne diyorlar? Normal katlama sistemi yapıyorum. <laughs> Ay, sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Ben gerçekten çok yoğun, böyle çok hastalıklı bir 15 gün geçirdik diyebilirim. İşte Deniz hatta raporluydu. 2 gün göndermedik. Almina raporluydu. Gerçekten bayağı hasta oldular.
İşte hani öksürük, öksürük, öksürük. Gerçekten böyle onları bayağı bunalttı. Ateş mateş olmadı ama öksürük, işte boğaz ağrısı, hapşırık hepsi bir araya gelince çok şükür ben hiçbir şey atlatmadım aslında. Bende bir öksürük vardı. Kuru öksürük. Sadece gittim doktora. Ciğerler temiz, grip belirtisi yok, boğaz kızartısı yok, hiçbir şey yok. Sadece alerji hapı verdi. Alerji hapıyla işte bir hafta içinde öksürüğümü, zaten 3 gün doktora gitmemiştim. Ondan sonra gideyim dedim. Ondan sonra da geçti çok şükür. Şükür ki geçti. Yani. Bunları ütü basabilirim. Kullanacağım zaman. Çünkü kırışmışlar. Niye kırıştılar bilmiyorum aslında. Akşam topladım ama işte oluyor. Ay.
Yoruldum ya.
Ne oldu bebeğim?
Attım aramayı. <laughs> Evet.
Ödevlerim bitti.
Hı.
Gelebilirsin. Canım.
Dur, bir saçımı şey yapayım.
Anne de büyüdü valla. Çok kendi kendine gerçekten maşallah. Okula gidiyor, kursa gidiyor. Okulun etüt kursu gibi bir şey var işte. Ona gidiyor, geliyor, bir şeyler yapıyor.
Banyoyu kapattım.
Kapattın mı? Selam versene ablalara, abilere.
Merhaba.
Merhaba. Git yat uyu anneciğim. Şu ders programını da hazırla. Senin şu mu? Şu mu defterini yaptın?
Hı hı.
Herkes şeylerini toparlasın. <laughs> Yoksa anlaşamayız. Olmaz. Olmaz efendim.
Biraz yemek yiyeyim.
Ne?
Çorbayı buzdolabına koyuyor musun?
Hayır hayır, daha yeni pişti çocuğum. Nasıl koyacağım buzdolabına, kaynar. İçebilirsin gidip de.
İçiyorum.
Gerçekten içebilirsin yani.
Ya da içmeyeceğim.
Neden? Çorba içebilirsin. Çorba çok sağlıklı biliyorsun. Ya da sabah kahvaltısı etmezsin, çorba içersiniz. Çok güzel olur.
Çorba doyurmuyor.
Nasıl çorba doyulmuyor? Makarna yiyebilirsin kızım.
10 tabak çorba içeceksin öyle doyarsan.
Yok canım, ekmekle çorba içersin nasıl? Yani saçmalama.
Ben çorbalı ekmek ekmekli çorba yaptığım için.
Biliyorum. Heh, o işte senin bir tarifin var ya. <laughs> Bulamaç gibi. Çorbanın içine ekmeği böyle küçük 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 ditiyor ditiyor. Böyle ufak ufak bölüyor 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 içine. Ondan sonra karıştırıyor. Onu hamur gibi <laughs> onu yiyor. Çorba içiyor işte.
Ay öyle yapacağım.
Öyle mi yapacaksın?
Birazdan kurbağa yiyeceğim sonra yapacağım.
Hmm.
Sonra doyacağım.
Tamam anneciğim. Şu ders sorunu hazırlarsan o defterini de al. Yarın unutursun bir de. Bilmiyorum hazırladın mı, hazırlamadın mı? Tam olarak bir bilgim yok.
Ay şimdi göstereceğim videoya.
Neyi?
3 saat uğraştım resim.
Ne zaman ödevim resim dersi var?
Bugün de
Ha bitti o değil mi?
Cumhuriyet Bayramı konusuna geçtik şimdi. Bak ama çiz boya.
Hı.
Çiz boya 3 saat.
Gel göster. Ne oluyor? Anlam ne?
Tasarım.
Gözüküyor musun? Gözüküyorsun da böyle.
Gözüküyor.
Tasarım.
Dur şöyle yaklaşayım. Şu tasarım.
Tasarım.
Evet hadi.
Güzelmiş.
Tasarım.
Kaç aldın onda?
Hoca daha söylemedi.
Hmm.
Yazdı hayır. Şey dedi size daha sonra
Sınavdan şimdi senin haftaya başlıyor.
29 Ekim'den sonra.
29 Ekim'den sonra değil mi? 29 Ekim tatil mi kızım?
Evet. Tatil nasıl bir şey? Okula mı gitmeyeceğiz?
Ha, okul var mı yok mu yarım gün mü? Yoksa eğlenceler mi var okulda? Nasıl olacak?
Yarın hocaya söylüyorum.
Tamamdır ya. Şu şeyim benim. Yer bezim. Güzelce böyle harıl harıl sildiğim bezim. İşte
Biz de arkadaşlarla takılırız. Olmazsa okuldan erken çıkar gezeriz.
Hı. Hı. Ne zaman?
29 Ekim'de. Zaten kim şeyleri biliyorum da Yusuf'u.
29 Ekim'de
29 Ekim'de.
ziyarete gelebilirsin beni.
Ne zaman?
29 Ekim gezmek için gidebilirsin.
Ne ziyaretiydi?
Melek'le oyun oynamaya. Küçük Melek'le.
Yusuf'larla falan buluşuruz.
Tamam bebeğim.
Düşünüyorum. Bilmiyorum oluyor falan.
Ha tam top ha.
Grubumuzda ya az önce konuştuk.
Tamam tamam. Evet gördüm. Kaç tane kızlar var. Onlar neydi öyle? Onlar neydi öyle?
Evet hepimiz kapandık bir an başörtüye.
Güzel yakışmış ama herkese. Çok komik ama herkesin şeyi çok.
Yusuf da yazdı başına. Yusuf da yazdı biliyor musunuz onu? Başörtü bağladı kız.
Zeynep'in hali ya. O ayrı bir komikti. Bayağı kız vardı o grupta.
Zaten kız birkaç tane erkek var. Bir Taha, bir de Yusuf, bir de Efe.
Olsun canım.
Ama
Evet. Siz onlarla çocukluk arkadaşısınız anneciğim.
Yok, ben sadece Yusuf'layım.
Öyle mi? Talha sizin okuldan mı?
Hı hı.
Sizin sınıftan mı anne?
Yok.
Ha, değil, değil mi?
Bir yaş büyükler hepsi bizden.
Okuldan
Yani biz 6'ya giderken onlar 7. Öyle o kadar da yaş farkı yok aramızda.
Anladım.
Ben çorba da içmeyeceğim diyorum çıkışım.
Yat uyu anneciğim o zaman. Ne yapalım?
Su içeceğim. Ben grubu arıyorum. Kapatayım bence şurayı.
Tamam. Yok, kapatmana gerek yok. Ben zaten çıkacağım buradan.
Sesim gelir.
Geç odana geç.
Şurada bir şey var.
Cadolos. Cadolos. Hı. Ah, bu cadı kızlar var ya, bu cadı kızlar. Ay, çamaşırlarımı da katladım. Şimdi yerleştiririm. Başka bir şey bugünlük yok. Kahve yaparım. Bir kahve içerim. Eşim yine 12'yi bulur Deniz'de ikisini gelmiş. Çünkü Deniz sabahçı tutturdu. Babamın maçına da gideceğim diyor. Halbuki bokstan çıktı. Çok yoruldu bence. Öyle yani. Bu şekilde canlar. Tekrardan başımız sağ olsun diyorum. Artık hani üzgünüz. Gerçekten üzgünüz. Yani bir hainlik dönüyor ama Rabbim her şeyin hayırlısını versin diyorum. Rabbim hepimizi, herkesi insanlarla karşılaştırsın diyorum. Rabbim vatanımıza, milletimize bize zeval vermesin diyorum. Askerlerimize zarar gelmesin Allah'ın izniyle. Yani gerçekten çok üzülüyorum. Hele son zamanlarda böyle gördüğüm haberler, işte Narin cinayeti, işte iki genç kızın öldürülmesi, sokakta taciz olayları, gasp olayları, işte terör saldırısı, işte bebeklere yapılan yani ölümler.
Yeni Doğan çetesi diye bir şey çıktı. Yani konuşamıyorum ya, bilmiyorum ya. Çok kötü, kötü şey, kötü günlerden geçiyoruz bence ülke olarak. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun diyorum. Her şey güzel olsun inşallah. Her şey iyi olsun. Etkilenmemek elde değil. Hani kim ne derse desin. Eğer ki etkilenmeyen birisi varsa ben onun vicdanından, merhametinden kesinlikle şüphe ederim. Ben tamam çok duygusalım. Çok böyle hani üzülüyorum, kafayı takıyorum ama bu tarz, yani bu tür şeyleri yani ilk defa duyuyorsunuz. Aa diyorsunuz hani ya bu da mı böyle oldu? Bu da mı? Aa bu da oldu. Bu da oldu. Yani etkilenmemek mümkün değil. Kesinlikle ve kesinlikle. Gerçekten de. Yani üzülmemek mümkün değil. Bunları da dile getirmek istedim. Bir yandan hani sizlerle birazcık sohbet edelim istedim. Birazcık duygu ve düşüncelerimi paylaşmak istedim. Üzüntümü paylaşmak istedim sizlerle. Gerçekten yani üzgünüm. Ama hani bir yandan hayat devam ediyor ama bir yandan da gerçekten de çok üzgünüm. Yani üzgünüz gerçekten de. Bilmiyorum, Rabbim her şeyin hayırlısını versin diyelim. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Takiplerinizi, desteklerinizi bekliyorum.